Tabii aldığımız bilgilerde onların güvenliği konusunda devamlı takipte bulunduk. Ne zaman izin alıp uçacağımız konusunda takipte bulunduk. Bir güzellik şu ki ilk oraya bu anlamıyla giden sivil havayolu uçağı bizim uçağımız oldu. Türk Hava Yollarımız oldu. Ruslar askeri uçaklarla tahliyeye başladılar Rus vatandaşlarını ama biz kendi vatandaşlarımızı, kendi ekiplerimizi ve bunun yanı sıra Türk Hava Yolları ailesinin ekiplerinin yanı sıra yine Türk Sivil Havacılığı'nın önemli şirketlerinin de M N G'nin, A C T'nin de personelini, ekiplerini tahliye etmiş bulunuyoruz. Aynı şekilde yine Silkway Azerbaycanlı kıymetli kardeşlerimizin şirketinin ekiplerini de tahliye etmiş bulunuyoruz. yüz altmış yedi yolcuyla kalkıp buraya yedi yüz yetmiş yedi uçağımızla döndük ve yüz altmış yedi yolcumuzun içerisinde altmış beş personelimiz var. yüz iki sivil yolcumuz var. altmış beş personelimiz içerisinde yirmi altı Türk Hava Yolları pilotumuz var. dört loadmaster'ımız var ve iki teknisyenimiz var. Bunun dışında kalan da yine söylediğim gibi M N G'nin, A C T'nin ve Silkway'in kıymetli ekipleridir. Bizim açımızdan bu sürecin kazasız belasız tamamlanması ve büyük bir emniyet içerisinde sağ salim onların memlekete kavuşturulması, ailelerine kavuşturulması bizim için çok önemliydi. Türkiye Cumhuriyeti büyük bir devlettir, güçlü bir devlettir. Kazakistan devleti de çok önemli ve çok güçlü ve kardeş ve dost bir ülkedir. Dolayısıyla iki kardeş ve dost ülkenin bu anlamıyla herhangi bir sıkıntıya uğramaksızın birbirleriyle yaptıkları diyalog sonucunda bu tahliyelerin başlaması ve şu anda hayat da Kazakistan'da normale dönmeye başladı. Toplu taşıma ve haberleşme gibi hizmetler normale dönmeye başladı. Havalimanları şu anda Nur Sultan çalışmaya başladı. Yarın inşallah ilk uçuşumuzu Nur Sultan'a yapacağız. Ve aynı şekilde yine uçuşlarımızı Almata'ya da başlatacağız. Sani Bey ve ekibinin yoğun çabaları sayesinde ve yine hükümetimizin Ankara'da ciddi yürüttüğü diplomasi sayesinde başlayacağız arkadaşlar. Tabii sağ salim yurda dönmelerinden dolayı tüm personelimizin ve Türk vatandaşlarının büyük bir mutluluk ve büyük bir memnuniyet içerisindeyiz. Yine kardeş şirketlerimizin de personelini getirebildiğimiz için, ekiplerini getirebildiğimiz için ayrıca mutluyuz. Bu süreç içerisinde günlerdir yoğun çabalar harcıyorduk ve ekiplerimiz için endişe içindeydik. Ama ekiplerimizin de bu süre içerisinde gösterdikleri sabır, Metanet, vakur duruşlarından dolayı tüm ekip arkadaşlarımı da kutluyorum. Aynı şekilde ailelerine de tekrar geçmiş olsun diyorum. Allah beterinden saklasın diyorum. Kabul etmek lazım. Dünyanın en çok ülkesine, dünyada en çok uluslararası noktaya uçan bir havayolu şirketi olarak Türk Hava Yolları da tıpkı Türkiye Cumhuriyeti Devleti nasıl arkada hiçbir vatandaşını bırakmayacak bir devlet olarak muktedir bir devlet ise, ki bunu pandemide Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla yüzden fazla ülkeden binden fazla uçuş yaparak yüz kırk binden fazla Türk vatandaşımızı bu ülkelerden yuvasına kavuşturmuştuk pandemi süreci boyunca, hatırlayacaksınız. Pandemi süresi boyunca tıbbi malzeme taşıdık, ilaç taşıdık. Aynı şekilde arkadaşlar aşı taşıdık. Şurada gördüğünüz ekipler ve arkadaşlarım hayatlar kurtardılar. Hayatlar kurtarmak için uçtular ya da insanları bütün dünyada evine kavuşturmak için uçtular. Dolayısıyla çok önemli bir meslekteler ama aynı zamanda bir o kadar da riskli bir meslek hayatı yaşıyorlar. Dolayısıyla bu arkadaşlarımızın bugün buraya sağ salim gelmeleri ve orada kaldıkları süre içerisinde gösterdikleri vakur duruşlarından ve bekleyişlerinden dolayı hem onları hem ailelerini de tebrik ediyorum. Türk Hava Yolları ailemiz de geride hiçbir arkadaşını, hiçbir ekip arkadaşını bırakmayacak bir şirket olduğunu bir kere daha göstermiştir. İş ortaklarımız da aynı şekilde dünyanın neresinde olursa olsun bizimle beraber aynı iş ortaklığını göstererek, aynı fedakarlığı bizimle beraber yaparak ne olursa olsun uçaklarımızın operasyonunu eksiksiz tamamlayacaklarını bir kere daha göstermiş oldular. Ben huzurlarınızda tüm katkı verenlere teşekkürlerimi sunuyorum. Günlerdir arkadaşlarımızın durumları hakkında haber almamızı sağlayan ve onların da yine durumları hakkında haber ve yayın yapan tüm yayıncıları, tüm kuruluşları da tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Tabii biz sürecin başından bu tarafa pek konuşmadık. Pek bu konularda açık bilgiler konusunda kamuoyuyla paylaşmadık. Bu süreçler arkadaşlar zor süreçlerdir. Katı kurallara sahip süreçlerdir bu kriz yönetimleri. Dolayısıyla bu kriz yönetimleri sırasında her an, her bilgi her anda paylaşılabilecek durumda değildir. Arkada yoğun bir diplomasi çabaları yürütülür, yapılır, vakti gelince paylaşılır ve açıklanır. Ama ailelerle vaktinde ve zamanında doğru iletişimle bilgiler yakınlara verilmeye çalışılır, verilebildiği kadar. Ama bu süreçlerin bir kendine ait bir yönetilme, yürütülme ve kriz yönetimi biçimi vardır. O yüzden bu süreç içerisinde e, haklı buluyorum bazı şüpheleri ya da bazı yaklaşımları. Ama takdir edersiniz ki bu süreçler bir ciddiyet gerektiriyor, bir mahremiyet gerektiriyor. Ama zamanında çok açık, çok şeffaf bir şekilde de bilgileri paylaşmaktan da kamuoyumuza geri durmayız.
Herkese geçmiş olsun diyorum.
Gerçekten zor bir operasyondu ve İlker Bey'in dediği gibi gizli tutulması gerekiyordu. Ben Türk hükümetine, Türk Hava Yolları'na teşekkür ederken Kazak otoritelerine de teşekkür etmek istiyorum buradan. Çünkü en zor şartlar altında o e, olaylar sürerken bizim uçaklarımıza izinleri alabildik, slotları alabildik. Hiçbir e, destekten desteği esirgemediler. E, herkese teşekkürler. Hayırlı uğurlu olsun. Türk Hava Yolları bizim ortağımızdır, gururumuzdur. Her yerde onlarla birlikte e, iyi bir şekilde çalışmaya devam edeceğiz. Teşekkürler.
E, kamuoyunun tabii ki bu saatten sonra da beklentileri olacaktır. Uçuşlar da normalleşiyor. Kameralara doğru efendim. Kaptanlarım gelin, orada kalmayın. Girin. Çok teşekkür ediyoruz. Evet, teşekkür ederiz. Sağ olun. Allah'a ısmarladık.